Barış sizinle olsun. Melek Mesaj kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğrudan göksel alemlerden gelen bir mesajı paylaşmaktan son derece sevinçli ve heyecanlıyım. Bu mesaj kalbinize dokunsun, hayatınıza ışık ve huzur getirsin. Bugün melekler size aşk hayatınızda derin bir dönüşümün yeni yolculuğuna davet getiriyor. Zaten hayatınızın bir parçası olan özel bir kişi, etrafınızdayken endişe ve gerginlik belirtileri gösteriyor. Gizli bir tutkusu olan bu kişi, coşku ve acil seni bulma arzusu karışımı bir duyguya kapılmış durumda. Bu kişi sizi yoğun bir şekilde düşünüyor. Her geçen gün büyüyen bir duyguyla, kalbinizi açma ve sonunda sessiz kalan her şeyi paylaşma arzusunu yüzeye çıkarıyor. Çoğu zaman, size gelmeyi ve nasıl hissettiğinin derinliğini ifade eden bir açıklama yapmayı planladığını fark etti. Ancak korkuya yenik düştü. Duygularının gerçek boyutunu göstererek sizi uzaklaştırabileceği veya korkutabileceği korkusu. Onu uzaklaştır. Öyle olsa bile, bu duygular güçlüdür ve küçük jestler veya söylenmemiş sözlerle bile kendilerini göstermekte ısrar ederler. Hatta aşkta çılgınca bir şey yapmayı bile düşündü. Hayatında ne kadar önemli olduğunu gösteren bir şey ama güvensizlik onu tereddüt ettirdi. Ama şimdi, bunca zaman düşündükten ve gerekli cesareti aradıktan sonra, o anın geldiğini hissediyor. Gücünü topladı ve korkularını yenerek karşınızda durdu ve tüm samimiyetiyle kalbini açtı ve şimdiye kadar kendine sakladığını paylaştı. Hazır olun, çünkü o size ne kadar önemli olduğunuzu, duyguları hakkındaki gerçeği bilmenizi ne kadar istediğini göstermeye hazır. Bu aşkını artık sır olarak saklamamaya kararlıdır. Çünkü onun yanında olsaydı geleceğinin belki çok daha güzel olabileceğine inanır. Melekleriniz bu tutkunun büyüdüğünü ve artık bu kişinin size karşı hızlı bir şekilde harekete geçmesi gerektiğini bildiğini ortaya koyuyor. Yaydığınız tatlılık ve enerji, duygularınızı daha da yoğunlaştıran bir ilham kaynağı oldu. Yanınızdaki her an, kalbinizde eşsiz ve özel bir şekilde yankılanan bir aşk şarkısı gibidir. Melekler, biraz dikkat ederseniz, bu özel kişinin etrafınızdayken gizlemeye çalıştığı bu sevgi ve tutku belirtilerini zaten fark etmiş olabileceğinizi söylüyor. Bu kişi duygularını ifade etmekten korkuyor. Çünkü sizin aynı şekilde hissetmeyeceğinizden korkuyor. Bu da onu kaygılı ve yalnız bırakıyor. İşte bu yüzden gönderdiği sinyaller çoğu zaman kafa karıştırıcı görünebilir.
Koruyucu melekleriniz, kalbinize derin sırları açığa çıkarmak için ortaya çıkıyor. Romantik yolculuğunuzda yeni bir duygusal bağlantı aşamasını ve yeni bir anlamı müjdeliyorlar. Korkuya rağmen o özel kişi, aynı sevginin kalbinizde attığını sizin de hissedebileceğinize inanıyor. Ancak belirsizlik onun ilk adımı atmasına engel oldu. Ve son zamanlarda yatmadan önce senin de onun için aynı şeyleri hissedip hissetmediğini merak ediyor. Ancak koruyucu melekleriniz size bu özel kişinin nihayet kalbini açma ve hissettiği her şeyi itiraf etme cesaretini topladığını söylemeye geliyor. Melekleriniz, karşılaştığınızda gözlerini kaçıran bir bakış ya da yanınızdayken yavaşça kaybolan utangaç bir gülümseme gibi küçük işaretlerle bu kişiyi tanıyabileceğinizi gösteriyor. Melekleriniz bu sevgi dolu itiraf anının bir adım uzakta olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda kalbinizin atmasını da sağlayan bu kişi, sevgi dolu bir çapa olacak, romantik yolculuğunuza istikrar ve duygusal güvenlik getirecek. Bu birliktelik, her ikiniz için de yolu aydınlatacak, önceden belirlenmiş bir yolculuğu ortaya çıkaracak bir yol gösterici olacak. Sevgi dolu ruhunuz sizinle birlikte yeni bir keşif yolculuğunu ve derin farkındalıkları keşfetmeyi arzuluyor. Bu duygusal ittifak sadece sevgiyle değil, aynı zamanda öğrenmeyle ve başarılarla ve paylaşılan sevinçlerle dolu umut verici bir gelecekle de doludur. Göksel Krallık, ruhlarının birbirini bulmak için uzun bir yolculuğa çıktığını bildirir. Ve bu birlikteliğin kaderi onların hayatlarını zenginleştirmek ve birine sevgiyle bağlı olmanın gerçek anlamını çok daha derinden kavramalarını sağlamaktı. Bu özel kişi kendisini tamamen size vermek istiyor. Sağlam bir ilişki kurmayı hedefliyor. Güven ve bağlılığa dayalı, hayatınızın her anını yanınızda paylaşıyoruz. Yollarınızda ortaya çıkacak bazı zorluklar karşısında bile melekleriniz bu sevginin her zaman dirençli ve güçlü kalacağını onaylıyor. En şiddetli fırtınaları atlatması onun kaderinde var. Çünkü bu duygu, her zaman çiçek açan, daha da güçlenen sağlam bir ağaç gibidir. Aşk yolculuğunuzda sevginin ve uyumun hakim olacağı yeni bir aşamaya giriyorsunuz. Ve o özel kişiyle birlikte paylaşılan her an, bu duygusal bağın daha da derinleşmesi için bir fırsat olacaktır. Ruhların bu bağlantısı, tanımlanmış bir amaç ile hayatınıza girdi. Yoğun dönüşümler sağlamak ve ikinizi de aşk kaderinizde aynı hizada tutmak için.
Bu özel kişi, gerçek aşk ve büyük başarılarla dolu bir geleceğe doğru adımlarınızı yönlendirecek sürekli bir ışık olacaktır. Bu özel kişi, karanlıkta adımlarınıza yol gösterecek kalıcı bir ışık olacaktır. Ve huzursuz ruhunuzu sakinleştirecek yumuşak bir ses. Gizem ve hassasiyetle sarmalanmış tamamlayıcı sevgi dolu ruhunuz, keşfetmeyi özlüyor. Yeni ufuklar yanınızda. Bu kutsal ittifak, aşık iki kişinin büyülü karşılaşmasının büyüsünü kutlayan göksel aşkın dansını verir. Melekleriniz bu sevgi sayesinde tükenmez bir güç ve ilham kaynağı inşa edeceğinizi duyuruyor. Bu romantik bağlantı, ilahi bir armağandır ve saf ve gerçek aşkın dönüştürücü gücünün bir hatırlatıcısıdır. Bu tutkulu kişinin kalbi, sizi bulduğu için sevgi ve sevinçle dolup taşıyor. Ve birlikte, mutluluğun ve doyumun yeni doruklarına ulaşmanız kaderinizde var. Meleklerinizin ışığının rehberliğinde, sevgiyi yeniden keşfedeceğiniz büyülü bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Bu aşk yolculuğunuzda bir pusula olacak ve hayatın çalkantılı sularında size nazikçe rehberlik edecektir. Bu sevgi karanlık gecelerde umut ışığınız olacak, asla yalnız olmayacağınızı her zaman hatırlatacaktır. Ve bu kutsal birliktelik sayesinde ruhları sevginin ve mutluluğun özünü bulacak. Her zaman umudunuzu koruyun ve en zorlu anlarda bile inancınızın içinizden kaybolmasına asla izin vermeyin. Hayat iniş ve çıkışlarla, güneşli günlerle ve fırtınalı günlerle doludur. Ancak bu bölümlerin her biri bizi gerçek amacımıza götüren yolculuğun parçasıdır. Hiçbir şeyin sebepsiz olmadığına, acı ve zorluklarda bile bizi bekleyen değerli derslerin olduğuna inanmak önemlidir. İster güvenle ister belirsizlikle attığınız her adım, sizi daha güçlü ve gelecek her şeye daha hazırlıklı yapacak şekilde şekillendiriyor. Hayatın bize sunduklarıyla yüzleşmenin sırrı coşkuyla yürümektir. Coşku, yol uzun ve yorucu görünse bile bizi güçlendiren bir enerji görevi görür. Her küçük ayrıntıdaki güzelliği görmemize, bizi harekete geçiren şeyleri hatırlamamıza ve engelleri daha hafif görmemize yardımcı olur. Bu yüzden cesaretinizi kaybetmeyin. İleride sizi iyi bir şeyin beklediğinden emin olarak, ilerlemeye devam etmek için kalbinizi enerjiyle dolu tutun. Üzüntü ve cesaret kırıklığı anlarında kendinizi kaybolmuş hissetmeniz doğaldır. Ancak unutmayın ki dünya asla dönmeyi bırakmaz. Hayat sürekli değişiyor ve nasıl gece yerini hep şafağa bırakıyorsa acı anları da geçecek. Her şeyin bir zamanı ve amacı olduğundan, bugün hissettikleriniz sonsuza kadar sürmeyecek.
Hayat getirdiği değişimlerde bizden bir şeyler götürebilir. Ama aynı zamanda bize gerçekten ihtiyacımız olan şeyleri, henüz net olarak göremeyebileceğimiz şeyleri de sunar. Evrenin ne yaptığını bildiğine ve bir noktada bunların daha büyük bir planın parçası olduğunu anlayacağınıza güvenin. Her deneyimin, en zor deneyimlerin bile bir amacı olduğuna inanın. Sessizlik ve yalnızlık anlarında, size huzur veren ve yalnız olmadığınızı hatırlatan şeylerle yeniden bağlantı kurmaya çalışın. Zorluk ne olursa olsun, sandığınızdan daha güçlü olduğunuzu ve sonuçta her şeyin sizin iyiliğiniz için birlikte çalıştığını unutmayın. Bu kesinlik bizi harekete geçiren, bize her gün uyanma ve uzak görünse bile mutluluğu arama gücü veren şeydir. Yeteneklisiniz, güçlüsünüz ve evrenin sizin için hazırladığı tüm nimetleri hak ediyorsunuz. Sağlam durun ve her şeyden önce gelecek olana güvenin. Melekler her zaman hayatımızın içindedirler. Her adımda bizi yönlendirir ve korurlar. Bizimle sıklıkla incelikli ve sembolik yollarla iletişim kurarlar. Rüyalar, işaretler ve vizyonlar, mesajlarının bize ulaşma yollarından bazılarıdır. Anlayışımızı aşan bir saflık ve bilgeliğe sahip olan bu göksel varlıklar, elçi ve koruyucu görevi görürler. Şüphelerimize yanıtlar getirir, korkularımızı hafifletir ve barış ve kendini tanıma yolunu izlememize yardımcı olurlar. Evren aynı zamanda bu süreçte güçlü bir şekilde işbirliği yapar. Arzularımız ve niyetlerimizle rezonansa giren enerjileri ve durumları hizalamak için meleklerimizle uyum içinde çalışır. Kararlı olduğumuzda, arayışımızda kararlı olduğumuzda ve gerçekten istediğimiz şey için savaşmaya hazır olduğumuzda, evren bu fırsatları ve deneyimleri ortaya çıkarmak için komplo kurmaya başlar. Bu işbirliği, kararlılığımız ile her zaman yanımızda yürüyen ve bize asla yalnız olmadığımızı hatırlatan meleklerin görünmez desteği arasındaki bir danstır. Bu mesajın kalbinize dokunduğunu, mevcut realitenizi yansıttığını hissettiyseniz, belki bu sözler tam da şu anda duymaya ihtiyaç duyduğunuz şeydir. İçinizde zaten yaşayan derin bir şeyin onaylanması gibi. Mesaj hayatınızda, hissettiğiniz sevgiyle ya da şu anda yaşadıklarınızla yankılanıyorsa, o duyguya dikkat edin. Melekler işaretler ve sezgiler aracılığıyla iletişim kurarlar ve bir mesaj ruhumuzu harekete geçirdiğinde, bize rehberlik eden ve bize doğru yolu gösteren evrendir. Bu nedenle bu sözlerin doğrudan şu anki durumunuza hitap ettiğini düşünüyorsanız yorumunuzu buraya bırakın.
Deneyimlerinizi ve duygularınızı paylaşın ve bu sevgi ve ışık enerjisinin diğer insanlara da ulaşmasına izin verin. Meleklerin her zaman yakınınızda olduğunu, size rehberlik etmeye ve yolunuza açıklık getirmeye hazır olduklarını unutmayın. Kalbinizi açık tutun, size ulaşan mesajlara güvenin ve yolculuğunuzu bizimle paylaşın. Meleklerinize ve bu sevgi dolu bağlantıya inanıyorsanız, sizi yorumlara bekliyorum ve tüm arzularınızla güçlü bir bağlantı oluşturuyorum.